Herkese merhaba, Yeliz ben. Videoma hoş geldiniz. Bu akşamki burç yorumlarımız, e, e, kartları kardığımı göremeyeceksiniz çünkü size biraz deniz izletmek istiyorum. Ama Koç burcuyla başlayalım. Bakalım bugün Koç burcu için nasıl mesajlar var. Çekeceğim kartları. Ya da şöyle yapsam. Bir ve iki. Koç burcu. Koç, Koç burcu için bugün sizlere e, bugünkü enerjiyle size mesaj, bir buluşma söz konusu. Uzun zamandır sizi birinin gözetlediğini ve bu kişinin kendisini size açacağını, aslında sizin de içten bu kişinin size karşı duyguları olduğunu bildiğinizi fakat size açılmadığını düşündüğünüzü söylüyor melekler. Ve bu insanın size artık duygularını açması ve sizinle buluşmak isteyişi söz konusu. Bir de e, kader, e, kadersel bir karşılaşmada söz konusu olabilir sizler için. Yani e, biraz da kadersellik de söz konusu burada. Boğa burcu, boğa burçları bakalım size nasıl mesajlar var. Biraz müziğin sesini kısayım. Evet, boğa burçlarına bakalım. Sizin için bugün mesaj ne? Boğa burçları, sizlere e, bağlı, sadık bir insan var. E, eğer bir dostunuzdan şüphe ediyorsanız ya da eşinizden şüphe ediyorsanız ya da partnerinizden şüphe ediyorsanız sizler için e, burada meleklerin mesajı bu kişinin size sadık olduğu ya da kalbinizde bir insan varsa bu insanın da size aslında kalben çok sadık olduğunu da söyler aynı zamanda ve size bir e, teklif diyor söz konusu. Bir evlenme teklifi alabilirsiniz. E, bugün enerjilerinde birleşmek var e, ve ciddi bir teklif almak var. Evet, e, ikizler, ikizler Burcu bakalım sizin mesajınız bugün ne? İkizler Burcu, sizlerin mesajı da e, bugün bir dilek tutun mutlaka yıldızlara bakarak.
Çok fazla yıldız var burada. Bir de gece atmosferi var. Bir gece vakti artık o beklediğiniz haberin e, geleceğini söylüyor. Burada sizler için de aynı mesaj var aslında, Koç burcunda olduğu gibi. Bir insan e, sizi gözetliyor, sürekli aklındasınız. Ve kalbinizde bir insan varsa veya kalbinizde bir dileğiniz varsa, herhangi konuda olabilir, fark etmez, o dileğinizin kabul olacağını müjdeliyor melekler. Yengeç Burcu. Yengeç Burcu, sizler için barışma söz konusu. Eğer kalbinizi biri kırdıysa sizden özür dileyecek. Ee, biraz da eğitim çıktı size. Eğitimle ilgili biraz daha böyle mücadeleniz olabilir ee, ya da çalış, çok çalışmanız gereken bir sürece geçebilirsiniz ve burada e, size melekler ihmal etmemenizi e, e, mesajını veriyor. Dediğim gibi bir de bir e, özrünüz var ya da aile hayatında eğer e, bazı karmaşıklar yaşıyorsanız ve işin içinden çıkamıyorsanız, ne olacağını bilmediğiniz bazı durumlar varsa bu durumların artık netleşeceğini ve düzeleceğini müjdeliyor. Aslan Burcu. Aslan Burcu, size net bir şekilde çok aşık bir insan var. Aşk kartı verdi ve bu kişi size açılacak yakın zamanda, sürekli aklındasınız ama çok yakın veriyor. Artık hazır, size kendini açacak bu kişi. Dediğim gibi aşk ve aşka teslim olmak isteyen bir insan var. Eğer aşık olan sizseniz kalbinizdeki insan da olabilir. Bu aynı zamanda size adım atacak olan. Başak Burcu. Başak Burcu, sizler, sizler bir bayan yüzünden üzülüyor olabilirsiniz. Bir bayan sizin kalbinizi çok kır, kırmış olabilir. Burada iyileşme söz konusu diyor. Ee, ya da genel olarak kalbinizin kırıldığı, derin blokajlarınızın olduğu konuların iyileşme sürecinde olduğunu söylüyor. Ee, ve e, spiritüel büyüme, ruhani büyüme de söz konusu sizler için. Ee, ve sizler için artık biraz daha ben diyeceğiniz döneme geçtiğinizi söylüyor melekler. Biraz daha kendi merkezinize gelmek için kendinizin hoşlandığı şeyleri yapmanızda fayda var diyor. Ee, Başak Terazi Burcu.
Terazi burcu sizlerin, sizler için bir mücadele söz konusuymuş. Hala da bu mücadelenin içerisinde olabilirsiniz. Ee, bu mücadelenizle alakalı, bu hangi konuda olursa olsun fark etmez, sizi hafifletecek, rahatlatacak haberler alacağınızı söylüyor. Ee, artık e, biraz evet zorlu süreçte olabilirsiniz fakat bu sürecin açılacağını söylüyor. Ee, bu mücadeleniz her neyse bunun sonu zafer, fakat e, bu zafere ulaşmak için verdiğiniz mücadelede kadersel diyor melekler. Akrep burçları. Akrep burçları sizler için e, bir engel, bir zorlu mücadelenin aşılması söz konusu e, ve size burada çok güvenilir bir dostunuzdan çok büyük bir destek gelecek diyor. E, eğer e, kalbinizde bir insan varsa ve o insanın hayatında biri olduğunu şüphe ediyorsanız burada hayır yok, onun kalbi size sadık diyor melekler. Ama bir engeliniz var hayatınızda ve bu engel aşılacak. Bu engelden e, aşa, aşabilmeniz için dediğim gibi bir yakın dostunuz, güvenilir bir dostunuz size destek olacak. Yay burcu. Yay burcu sizler için artık e, karanlık zamanlar, e, kara bulutlar dağılıyor ve hayatınıza güneş doğacak. Bir seyahat söz konusu olabilir ya da böyle gerçekten ruhunuzu dinlendireceğiniz, e, size iyi gelecek bir sürece geçebilirsiniz. Burada birinin sizi çok özlediğini de söylüyor ve bu kişi sizi görmek istiyor. Size e, oldukça büyük bir özlem e, verdi bana burada. Eğer uzakta sevdikleriniz varsa bu insanların da, insanların da e, geleceğini müjdeler aynı zamanda melekler. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu sizler için e, bir bitiş, bir de yeni bir başlangıç söz konusu aşkta. <clears throat> Bu e, gerçekten de artık kalbime gömüyorum, vazgeçtim, istemiyorum dediğiniz bir insanın size aşk teklifiyle geleceği söz konusu. Ama aynı zamanda diğer anlamı da bu kartın, e, sizler eğer geçmişi bırakmayı başarır ve geçmişi tamamen şifalandırıp e, yeni başlangıç yapmaya e, yapmayı başarırsanız hayatınıza gerçek aşk girecek diyor. Çünkü sizi aslında seven bir insanın da var olduğunu söylüyor. Ve bu insanın da ama geçmişten olduğunu da söylüyor aynı zamanda.
Kova burcu. Kova burcu sizler için de umutsuz olduğunuz bir durum için çözüm söz konusu. Bir mucize bekleyin diyor. Çok istediğiniz bir şey varsa fakat olmayacak artık diye düşünüyorsanız anahtar anahtar çıktı, evet olacak diyor. Aynı zamanda es geçmişte e, red aldığınız konular varsa, hayır denilmişse onlar dönüşecek ve olumlu evete dönüşecek, olumlu bir şekilde. Ya da çözümleyemediğiniz, sizi yoran, üzen, enerjiden düşüren durum her neyse buna çözüm bulunacak diyor. Sizler için her alanda, hangi alansa sizi bu kadar çıkmaza sokan çözüm var, çözüm olacak ve olumlu bir şekilde gelişme olacak deniliyor. Melekler öyle söylüyor. Ve Balık burcu. Balık burcu sizler için e, biraz böyle ilişki konularında, aşk konularında e, endişeler, kuşkular, kaygılar söz konusu olabilir. Fakat olmasın. Sizler için de e, çok güzel bir birliktelik söz konusu. Eğer bu ama bir blokajınız var, hayatınıza gerçek aşkı, gerçek insanı çekemiyorsunuz çünkü blokajınız var ya da hayatınızda mevcut ilişki içerisindeyseniz ve endişe ve kuşku yaşıyorsanız ya da yaşayacaksanız bunların yersiz olduğunu, o insanın doğru kişi olduğunu söylüyor ve burada blokajı açmanız gerektiğini söylüyor ki bu ilişki sağlıklı bir şekilde e, ilerleyebilsin. Dediğim gibi hayatında kimse olmayanlarsa sizin de ciddi blokajlarınız var. Teslimiyete geçmeniz lazım. Kuşkularınızdan kurtulmanız lazım. Çünkü sizi çok, yani evleneceğiniz insan size ciddi tekliflerle gelmek istiyor çünkü. Evet canlar, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. <clears throat> Hoşça kalın.